Biz Hakan ve Melike'ye bırakalım sözü. Elbette onların daha konuşacak çok şeyi var. Bu karşılaşmanın pozisyonlarını da tek tek ayrıntılarıyla ele alacaklar diyelim ve A Spor'dan ayrılmayın diye ekleyelim. Kadıköy'den veda edelim efendim. Ama vurguladığım gibi sizler A Spor'da kalmaya devam edin.
Ender Bilgin ve Haldun Domaç'a teşekkür ediyoruz. Karşılaşma sonrasındaki flash röportajları da izledik Kadıköy'den. Gürcan Bilgiç de bizlere katıldı. Hoş geldin diyeyim öncelikle ona ve açıklamalar sonrasında sözü Hakan Gündoğar'a bırakacağım ilk olarak.
Hoş bulduk Melike.
Ben de Gürcan abiye yükleneceğim. Gürcan abi, Erol Hoca iyi ve güzel oyun dedi. Katılıyor musun? Kısa kısa cevap alayım.
Yani galip biten her oyun güzeldir diye diyorum.
Defansif anlamda iyi işler yapıyoruz dedi ama ilk yarıda Kasımpaşa'nın özellikle 3 net gol pozisyonu var.
Var.
Katılıyor musun?
Tabii.
Oyundan genel olarak çok memnunum. Ya, genel olarak memnunum. Daha da geliştireceğiz. 5 maçtır çünkü iyi gidiyoruz dedi.
5'te 5 yaptılar, evet.
Ardından Fuat Çapa. Fuat Hoca dedi ki iki takım da pozisyon buldu deyince Erol Hoca çok şaşırdım dedi.
Evet.
Genelini özetler misin?
Vallahi şeye bağlı, şu zamanda iyi oyun, kötü oyun tartışmasına girmek bence çok doğru değil. Bilmiyorum siz nasıl düşünürsünüz ama taraftarın olmadığı statlarda hiçbir takım çıkıp insanları heyecanlandıracak, onları stada gelmeye ya da maç seyretmeye ikna edecek futbolun peşine düşmüyorlar. Hepsi kazanacak oyunun peşindeler. Ve 3 günde bir maç sürecine girdiğiniz zaman da futbolcuya da koş demek, hadi mücadele et demek çok kolay olmayabilir. Şimdi Erol Bulut tarafından baktığımız zaman ne beklediğine bağlı Kasımpaşa karşılaşmasında. Daha kontrollü bir oyunu seçti. Zaten bu modelle 5'te 5'e geldi. Başladığı model buydu. Bugün de ciddi bir rotasyon yaptı. Baktım 5 tane kulübeden gelen oyuncusu var kadroda. Ve bu oyuncuların 3 tanesi de şeyde ön tarafta oynuyor. Ve bir kakofoni çıkması çok da sürpriz gelmedi bana oyuncular arasında. Yani bilmiyorum Ayhan ne dersin, işte Ferdi ile Sangare arasında bir uyum var mıydı? Ya da sol tarafa döndüğümüz zaman Sinan'la Caner çok birbirleriyle böyle oyunun refleksini gözü kapalı yapıyorlar mıydı? Ya da bence özellikle ilk yarıda maçın Fenerbahçe adına komutanı Mert Hakan'dı. Çok koştu, her yerde topu istedi. Ama Mert Hakan oyun başlatma sürecinde ya da oyun liderliği sürecinde doğru yönlendirdi mi takımı? Bunları tartışabiliriz ama bugünün Fenerbahçe adına tek güzel tarafı eleyerek çıkmalarıdır. Başka bir güzellik yok. Çünkü eskiden kupa maçlarında Yedekten gelenler oynar ve derdi ki şu ışık verdi, işte bu ilk 11'e göz kırpıyor. Şöyle böyle bugünkü karşılaşmadan böyle bir sonuç da çıkmadı. Bu gol atmasına rağmen benim açımdan Samatta için de geçerlidir.
Evet, İlk 11'de sakatlığından sonra çıktığı ilk maçıydı Samatta'nın da.
Hakan Bey. Evet.
Thiam, Pelkas, Altay, Tisserand ve Valencia yoktu.
Evet.
Ya,
Sadık da yoktu.
Sadık da yoktu. Ama yani Sadık zaman zaman Serdar daha ön planda olduğu için 11 oyuncusu olduğundan.
Hayır, son 11'e baktığımız zaman, 2-11'e baktığımız zaman.
Ha, son 11'e tabii.
Ve şeyi de değerlendirmek lazım Hakan. Yani tamam, Lemos da ilk 11 oyuncusu, Serdar da ilk 11 oyuncusu ama kaç maç beraber oynadılar? Ya da kaç maçtır oynamıyorlar oraya geldiğimiz zaman.
Son 2 haftadır Sadık oynuyordu.
Harun, tabii.
Mesela bugün rotasyon oldu Lemos.
Harun'un ilk maçı galiba bu sezon değil mi?
Peki o zaman şöyle sorabilir miyim Gürcan abi?
İlk 11 maçı.
Bir sistem vardır. O sistemde kimi çıkarırsanız, kimi yerine koyarsanız o sistem ilerlemeye devam eder. Fenerbahçe Erzurumspor karşılaşmasının ilk yarısında da çok kötü bir oyun oynadı.
Abi kötü.
Geçiş oyunu hiç yoktu. Bloklar arasında hiçbir bağlantı yoktu. Bugün sen gelmeden hemen onu konuştuk.
Yani
Samatta orta sahada oyun kurmaya çalışıyordu.
hiçbirisine katılmıyorum abi. Kötü oyun lafına katılmıyorum. Beğenmeyebilirsiniz. Yani oynanan oyun keyif vermeyebilir. Ben ona bir şey diyemem.
Erol Hoca gelmiş, Erol Hoca'ya gidelim.
Akşamlar, hazır mıyız? Hocamızın değerlendirmesiyle başlayalım, sonra sorularınıza geçeriz. Buyurun hocam.
Evet, iyi akşamlar. Bugün kupada tur atladığımızdan dolayı mutluyuz. Maçın başlangıcına baktığımızda kontrollü bir maç oldu. Sonra maç biraz daha açılmaya başladı. İki tarafta pozisyonlar buldu. İkinci yarı biraz daha hücum anlamında iki takım girişimde bulundu. Duran toptan değerlendirdiğimiz bir pozisyon oldu. 1-0 öne geçtik. Bunu da maçın sonuna kadar koruduğumuzdan dolayı mutluyuz. Tur atladık. Futbolcularımızı tebrik ediyorum.
Soru var mı? Buyurun Süha Bey.
Süha Gür Anadolu Ajansı. Hocam tebrik ederim. İki sorum var müsaadenizle. Birincisi Ömer Faruk. Kupada bundan önceki iki maçta da ilk 11'de oynatmıştınız, başlatmıştınız. Bugün kadroda göremedik. Dün de Sayın Sportif Direktörünüz Emre Belözoğlu kendisiyle ilgili açıklamalar yapmıştı. Acaba Ömer Faruk neden kadroda yok? Yani gitti mi, gidiyor mu? Bunu sormak istiyorum. İkinci bir sorum da Mert Hakan'la ilgili. Aytaç Kara'nın pozisyonundan, davranışından bağımsız olarak soruyorum hocam. Yanlış anlamayın. Profesyonel futbolcu Fenerbahçe'nin bu kadar ihtiyaç olduğu bir dönemde rakibinin müdahalesine rağmen böyle bir hareket yapmalı mı, atılmalı mı, takımını yalnız bırakmalı mı bundan sonraki maçlar için? Bu konuda Mert Hakan'la bir görüşmeniz oldu mu ya da olacak mı? Teşekkür ederim.
Ömer Faruk'la ilgili fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü gereken bütün durumu sportif direktörümüz size izah etti. O yüzden benim burada şu an Ömer'le ilgili bir şey söylemem doğru olmaz. Ama tek kendisiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Gerçekten yetenekli bir futbolcu, iyi bir futbolcu. Biz elimizden geleni yaptık. Onu söyleyebilirim. Hakan'la ilgili, evet Hakan'la ilgili söyleyeceğim. Evet, bir profesyonel futbolcu ve hatta Fenerbahçe'nin futbolcusu, büyük takımın futbolcusu biraz daha evet canı yanmış olabilir. Çünkü Aytaç kafasına tekme attı. Bunu hakem maalesef görmedi. VAR'dan da maalesef göremediler. Görülmesi gerekirdi. Çünkü o da kırmızı kart. Bizim gizlisi de kırmızı kart, doğru. VAR'a çağrılması gerekiyordu hakimin. İki kırmızı kart olması gerekirdi. Evet, orada bir reaksiyon gösterdi Hakan. Bunu zaten kendisiyle yarın oturup konuşacağız.
Başka sorumuz var mı? Hocam basın tribününden bir soru var. Onunla noktalayalım. Perotti'nin sakatlığıyla ilgili bir soru var. Eğer yollar ayrılırsa o bölgeye takviye istiyor musunuz diye soruyorlar. Maçkolik'ten Uğur Taşçı.
Evet, Perotti çok önemli ve değerli bir futbolcu. Roma'da yaptıkları ortada. Biz de zaten buraya aldık, bize katkı sağlaması için transfer edildi. Ama maalesef sakatlığı onu bir türlü, sakatlıklar daha doğrusu onu bir türlü bırakmadı. Ameliyat olacak gözüküyor. 8 aya kadar uzak kalabilir. Aramızdan ayrılırsa öyle gözüküyor. Oraya bir takviye inşallah yapacağız.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut'un açıklamalarını izledik. Devam edeceğiz. Maçın tartışmalı pozisyonlarını da konuşacağız. Önce bir reklam aramız var.